Benim nakış maceram aslında çocukluktan itibaren vardı. Benim ailemde bunun bir altyapısı var. Ee, anneannemin annesi e, ipek böcekçiliğini yetiştirme aşamasından itibaren bu işin içindeydi. Ee, ben lisansı okuyana kadar aile içinde bu teknikleri gördüm ama e, belli bir disiplin içerisinde eğitim almadım. Yani tekniklerin özellikleri konusunda. Ee, daha sonra e, lisans eğitiminde e, kursa gittim ve bir disipline ulaştım. E, tekniklerin isimlerini öğrendim, kurallarını öğrendim ve uygulamaya başladım. E, iki bin on yedi yılında yüksek lisans eğitimi için İzmir'e geldim.
Arkeolojiyle alakalı.
Evet, arkeoloji yüksek lisansım için. Ee, daha sonra burada da Halk Eğitim Merkezi'nde yine kendimi geliştirmek için e, kurslara katıldım. Ee, daha sonra Karabağlar Halk Eğitim Merkezi'nde Nurten hocamızın yönlendirmesiyle e, bu meslek, bunu bir meslek olarak yapabileceğimi, usta öğretici olabileceğimi e, öğrendim ve bu konuda bir sürece girdim. Öncelikle nakış aslında bir sanat. E, sanatın da bir cinsiyeti yoktur. E, baktığımız zaman nakış sanatına aslında Osmanlı döneminde bile e, erkek sanatçıların olduğunu görüyoruz. Ee, özellikle Evliya Çelebi'nin ya anlattıklarından Kapalı Çarşı'da altmış beş tane erkek nakış sanatçısının olduğunu ve e, işlemeler ürettiklerini biliyoruz. Ee, benim için nakış ise e, dış dünyadan bir kaçış aslında. E, iş başındayken e, başka hiçbir şey düşünmüyorum. Tamamen kendime odaklıyorum. E, ve Geçmişi yaşatmak aslında benim gayem ve özellikle geleneksel nakış konusunda e, ben çalışma yapıyorum. Yani Osmanlı'dan günümüze koruna gelmiş nakışların e, birebir replikalarını üretiyorum ya da e, desenlerini, tekniklerini işleyip gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla çalışmalar sürdürüyorum.
Aynı zamanda yine bu kapsamda galiba usta.
Usta öğretici olmak için e, Karabağlar Halk Eğitim Merkezi'nde şu an e, kurslara katılıyorum. E, belli bir saat biriktirdikten sonra usta öğretici belgesi alacağım ve bu sanatı gelecek kuşaklara aktarmak amacıyla yine bir vazife almış olacağım üstüme.
Ee, Karabağlar Halk Eğitim Merkezi olarak unutulmaya yüz tutmuş mesleklerimizi, kültürümüzü, bugünümüzü e, gelecek kuşaklara aktarmak bizim en büyük görevimizdir. Yine burada e, çoğunluk olarak e, kadın kursiyerlerimiz e, kurslarımıza katılmakta. Hem e, meslek edinmekte, hem sosyal hayata e, katılmaktalar, hem de aile bütçelerine katkıda bulunmaktadırlar. Bu bakımdan da oldukça gururluyuz bu kadar kadınımıza istihdam sağladığımız için de.